Ibadetleri, hayırları kabul etsin. Hamle Gazetesi ve Niğde TV ailesi olarak şimdiden Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyor ve haber merkezinin hazırladığı, haftayı değerlendirdiği haftanın özeti haber bülteni başlıyor. Niğde Valisi Cahit Çelik, Ramazan bayramı öncesinde yaptığı basın açıklamasında bayram tedbirlerini ve trafik güvenliği konusundaki uyarılarını paylaştı.
Milletimize, ilimize, tüm vatandaşlarımıza sağlık, huzur getirmesini diliyorum. Tabii 9 günlük bir tatil olunca da bizler de emniyet, jandarma ve 24 saat esasına göre çalışan tüm birimlerimiz ona göre tedbirlerimizi aldık. İlimizde emniyet sorumluluk sahasında il merkezinde 50, ilçelerde de 20 farklı noktada olmak üzere toplam 689 ekip ve 2499 personel, jandarma sorumluluk sahasında da 516 ekip ve 1894 personel bu tatil özellikle tabii bayramdan dolayı özellikle trafikte çok ciddi bir yoğunluk oluyor. Bu vesileyle de geçen sene hem Ramazan bayramında hem de Kurban bayramında ne kadar kazalarımız oldu o verileri sizlerle paylaşacağım. Geçen sene Ramazan bayramında toplam 76 kazamız olmuş. Bu kazalarda 75 vatandaşımız yaralanmış ve bir vatandaşımız da hayatını kaybetmiş. Kurban Bayramı'nda da toplam 87 kazamız olmuş. Bu kazalarda 72 vatandaşımız yaralanmış. Hayatını kaybeden vatandaşımız yok. Bugün İçişleri Bakanlığı hem kendi hesabından hem de İçişleri Bakanlığı'nın kendi İçişleri Bakanlığı hesaplarından paylaşım yaptı. Bizler de valimizin resmi hesaplarından paylaşım yaptık. Türkiye'de ortalama bir ayda 510 vatandaşımız hayatını kaybediyor. Günlük ortalama 17'nin üzerinde. Yani her gün, maalesef her gün 17 vatandaşımız bu trafik canavarına veriyoruz. 17 vatandaşımız hayatını kaybediyor. Bu çerçevede de baktığımız zaman Niğde olarak da geçen sene 2024 yılı içerisinde toplam 3146 trafik kazasında 31 vatandaşımız hayatını kaybetmiş ve 2257 vatandaşımız da yaralanmıştır. İlimizdeki verilere baktığımızda ortalama günlük ilimizde 8.6 tane trafik kazası meydana geliyor. Ve ortalama bir günde, bunlar bir günde de ortalama 6.2 vatandaşımız yaralanıyor.
Ölü oranına baktığımız zaman 0.085. Bayramlarda bu verilere baktığımız zaman bayramlarda trafik kazası sayısının 8.6'dan 9.6'ya çıktığını görüyoruz. Yani daha da yükseliyor. Trafik kazalarımız daha da artıyor. Ama sevindirici olan şu, özellikle ölümlerde geçen sene size biraz önce ifade ettim, sadece Ramazan bayramında bir vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Ölümlerde bu oran trafik kazalarının en temel sebepleri. Bu konuda vatandaşlarımız araç kullanırken hem sabırlı olsalar, anlayışlı olsalar, daha dikkatli davransalar sonuçta bu kazalar meydana gelmeyecek.
Değerli izleyenler, bu yılın teması gıdada orman olan 21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası nedeniyle Niğde'de 500 hektarlık alana 200 bin fidan dikilecek. 21 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası nedeniyle Niğde-Adana Karayolu Hıdırlık mevkiinde ağaç dikme töreni gerçekleştirildi. Bu sene teması gıdada orman olan dikim törenine Niğde Valisi Cahit Çelik, Niğde Protokolü, kurum ve kurum amirleri ve öğrenciler katıldı. Niğde Valisi Cahit Çelik yaptığı konuşmada Niğde'de geçen yıl 850 hektara 200 bin fidan dikildiğini, bu sene ise 500 hektarlık alana 200 bin fidan dikileceğini dile getirerek bunun 1000 fidanı Hıdırlık mevkiine dikiliyor dedi.
Bu seneki tema da gıda ve orman. Gerçekten baktığımız zaman ormanlar sadece bu bir oksijen deposu değil, aynı zamanda gıda temininde çok önemli doğal kaynaklar. Birçok meyve, mantar, tıbbi ve aromatik bitkiler ormanda biliyorsunuz yetişiyor. Onlar da daha sonradan sofralarımıza bereket olarak geliyor. İlimizde de bildiğiniz gibi Türkiye'deki normalde ortalama ormanlık alana göre ilimizdeki ormanlık alan biraz az. Türkiye ortalaması, Türkiye yüz ölçümünün yaklaşık bir %30'u orman. İlimizde de bu oran %9 civarında.
Biz de bu kapsamda özellikle ilimizde ormanlık alanın daha da gelişmesi konusunda ciddi çabalarımız var. Geçen sene 850 hektara 200 bin fidan diktik. Bu sene de hedefimiz yine aynı şekilde 500 hektarlık bir alana 200 bin fidan dikmek. Bugün çocuklarımızla beraber inşallah bu alana da hazırlık mevkine de 1000 fidan dikeceğiz. Dikeceğimiz her fidan sonuçta geleceğimize bir nefes olsun, bereket olsun, gölge olsun diyor. Etkinliği düzenleyen tüm kurumlara, sizlere, katılımcılara teşekkür ediyorum.
Arka tarafına, arka tarafına.
Hadi bakalım.
Arka tarafına bak.
Bak.
Değerli izleyenler, gönüllü olarak yazdığı projede 2 yıldır gönüllü olarak da çalışan Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Atık Yönetimi Koordinatörü Profesör Doktor Ece Ümmü Deveci, kırsalda yaşayan kadınlarla bir araya geliyor. Köy okullarındaki sınıflarda onları topluyor. Onlara teorik ve uygulamalı kompost, okul bahçeciliği, çölleşme, kuraklık ve yağmur suyu hasadı gibi birçok alanda eğitim veriyor.
Projemiz kadınlarla ilgili ve kadınların ekonomik fırsat hazırlayalım.
Yazdığı projede gönüllü olarak çalışan Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Atık Yönetimi Koordinatörü Profesör Doktor Ece Ümmü Deveci, kırsaldaki yaşayan kadınlara ekonomik fırsatlar yaratmak için köylerde kadınlarla bir araya geliyor.
Yani ya kaz çiftliği ya tavuk çiftliği tekrardan. Bir iki yılım alabilir ama biraz toparladıktan sonra mutlaka düşünüyorum. Solucanda da bilgimiz var eşimle biz. Yani bir ara yetiştirdik. Bir iki yıl yani yetiştirdiğimiz için. Hatta bak solucanın şeyleri bunlardı, malzemesi.
Deveci köy okullarındaki sınıflarda topladığı kadınlara iklim bilim atölyesi, teorik ve uygulamalı kompost, okul bahçeciliği, çölleşme, kuraklık ve yağmur suyu hasadı eğitimi veriyor.
Ayrıca evet. Bunun arkası bak şu büyük
Deveci, şu ana kadar 400'ün üzerinde kadına iklim değişikliği, kadın kırılganlığı, susuz tarım, sağlıklı beslenme, sağlıklı duruş ve kompost eğitimleri verdik, çok olumlu dönüşler aldık dedi.
Projenin fikir aşaması aslında benim çocukluğuma dayanıyor. Ben çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Babam mühendisti ve orada kadınlarla birlikte çalışırken, onlarla birlikte vakit geçirirken aslında onların buna böyle bir şeye ihtiyaç duyduğunu hissetmiştim çocukken. 2023 Aralık ayında bu projeye başladıktan sonra kadınların ekonomik olarak fırsatı nasıl yakalayabilmelerini bulabilmek için bazı dalları bir araya getirmeye çalıştık. Ve kadınlara kompost, solucan gübresi, mantar yetiştiriciliği, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği ve bununla ilgili kooperatif kuracaklarsa da sürdürülebilir olarak daha neler yapabilirler, finansal okuryazarlığı nasıl kazanabilirler, bu konuları anlatarak anlatacağımız bir proje. Sosyal sorumluluk projelerinden çok keyif alan bir akademisyenim. Özellikle kadınlar hassas nokta. Bu yüzden de gönüllülük esasıyla yazdığım bu projeyi gönüllü olarak çalışıyorum ve bu işi gönüllü olarak yapıyorum. Şu ana kadar 400 kadına ulaştık. 400'ün üzerindeki kadına geçmek üzereyiz de daha çalışmalarımızla beraber. İlk aşamada aslında projenin ilk başında 6 bölgeydi ama 8-9 bölgeye kadar çıktık. Amacımız da daha da çok iyi bölgelere ulaşabilmek.
Proje merkeze bağlı kırsal belde ve köylerde başladı. Şu ana kadar 400'ün üzerinde kadına eğitim verdik. 400 kadın iklim değişikliği, kadın kırılganlığı, susuz tarım, sağlıklı beslenme, sağlıklı duruş, kompost eğitimlerine kadar birçok eğitimi tamamladı. Çok önemli, olumlu dönüşler alıyoruz. Projenin sonuna kadar da daha yüksek sayılara ulaşmayı bekliyoruz. Amacımız Niğde ve kırsalda yaşayan, bütün illerde yaşayan, kırsalda yaşayan tüm kadınlara ulaşabilmek.
Önümüzü açtı. En azından bilgilerimiz daha çok oldu. Kompost yapmaya başladık. Bütün atıklardan, sıfır atıklarla ilgili onları öğrendik. Yani her Ece Hanım'la buluşmamızda, her görüşmemizde bize daha bir değişik farklı bilgiler verdi. Bayanlarımızın bu daha hoşuna gitti. Yani en azından daha çok özgüvenleri geldi. Hani biz de yapabiliriz, biz de başarabiliriz.
Uzun süredir tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyan dört kardeş Serpil, Yunus, Hasan ve Onur'a yardım eli uzatıldı. Tedavisi olmayan genetik hastalıkları nedeniyle yıllardır yürüyemeyen bu dört kardeşe bayram hediyesi geldi. Niğde'nin Çiftlik ilçesine bağlı Kula köyünde yaşayan Adıyaman kardeşler tedavisi olmayan genetik hastalıkları nedeniyle yıllardır yürüyemiyor.
Nasıl, güzel mi? Güzel, güzel.
Uzun süredir tekerlekli sandalyeye ihtiyaç duyan biri kız, üçü erkek bu dört kardeşe yardım eli uzatıldı.
Evet. Üç birinin var, iki birinin var, iki birinin var.
Evli değil mi bu kardeşimiz?
Hey, evli evli. Bu bebeği tabii.
Kaç çocuk var senin?
Üç.
Üç çocuk maşallah.
Bu kızı büyük.
Maşallah.
Öbürü orada.
Sende mi üç oğlun var? İki. İyi, iyi maşallah. İyi maşallah. Senin kaç çocuk var? İki çocuğu. Maşallah hepsi evliymiş ya. Ben bilmiyordum bak.
Türkiye genelinde 81 ilde Gönüllere Dokunma Projesi kapsamında yürütülen iyilik hareketi doğrultusunda Adıyaman ailesinin 4 ferdine erken gelen bayram hediyesi gibi akülü tekerlekli sandalyeler hediye edildi.
Ankara'da Mustafa Şahin abimize teşekkür ediyoruz. Emanetlerini getirdik, teslim ettik. 81 ilde başlattıkları Gönüllere Dokunma Projesi kapsamında Melendiz Çiftlik Kulaköy'deyiz. Bu engelli kardeşlerimize inşallah bayramlık hediyelerini teslim ettik. Akülü arabalarını. Allah razı olsun kendilerinden.
Araba getirmeye sebep olandan, evimize kadar gelenden, bunu yardım olarak verenden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ne muradı varsa versin.
Mustafa Şahin abiye çok teşekkürler, sana bu arabayı verdi.
Mustafa abi Allah razı olsun, benim bayram sevindirdiğin için.
Mustafa abiye çok teşekkürler.
Allah razı olsun Mustafa abiden teşekkür ederim.
Ankara'dan Mustafa Şahin abimize tekrardan teşekkür ediyoruz. 81 ilde gönüllere dokunma projesi kapsamında bugün Melendiz Çiftlik Kulakköy'deyiz. Bu engelli kardeşlerimizi mutlu ettik inşallah. Bayramlık hediyelerini verdik, akülü arabalarını.
Ağaç budama, aşılama. Şimdi tam zamanı. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi akademisyen ve öğrencilerine Elma Üreticileri Birliği Başkanı Atilla Kaplan tarafından meyve ağacı aşılama yöntemleri ve eğitimi verildi.
Uzun yapmamız lazım. Evet. Mesela şöyle hemen hemen şu kadarcık yapıp da şu kadarcık yapıp da oraya koymayın. Anlatmak istediğim o.
Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi akademisyen ve öğrencilerine Elma Üreticileri Birliği Başkanı Atilla Kaplan tarafından meyve ağacı aşılama eğitimi verildi.
Bir de bu kabuğun kabuğa denk gelmesi ne kadar iyi olursa aşının tutma şansı o kadar iyi olur. Buradaki amacımız da işte fidan nasıl yetiştirilir, işte çeşit nasıl değiştirilir, işte insanlar, öğrenciler de vardı bizde, üreticiler de vardı kursumuzda. Budamaya da öyle katıldılar. Yoğun bir katılım da vardı gerçekten dışarıdan da. Şimdi bu aşıcılık kursuna da dışarıdan gelenler, çiftçilerimiz de vardı. Dolayısıyla aşı nasıl yapılır, işte ne zaman yapılır, hangi çeşit aşılar vardır, bunları gerçekten uygulamayla birlikte öğretiyorsa hala zaten şu anda uygulamaya devam ediyorlar. Uygulama yapmaya devam ediyorlar. Orada bahsettiğimiz şeyler aşı nedir? İşte aşıyı ne için yaparız? İşte öncelikle fidan yetiştirmek için, sonra çeşit değiştirmek için. Aşının zamanları var. İşte sürgün aşı, durgun aşı. Bunlar ne zaman yapılır? İşte durgun aşılar yapılırken ya da sürgün aşılar yapılırken işte neye dikkat edilir? Bunları göstermeye çalıştık. Mesela işte masa başı aşı dediğimiz aşı yöntemleri var. İşte İngiliz aşı dediğimiz aşı, işte İngiliz dilcikli aşı dediğimiz aşı, omega aşı dediğimiz bağcılıkta daha çok kullanılan aşı yöntemleri. Onları şimdi masa başında yapıp depoda 20 gün civarında bir nemlendirip kallus oluşumu sağlayıp yerlerine dikip fidan yetiştirme tarzında ya da anaçları direkt anaç dediğimizde özellikle işte hastalıklara dayanım açısından, susuzluğa dayanım açısından, bodurlaştırıcı özelliği açısından farklı anaçlar kullanıyoruz. Onların üstüne de mutlaka aşı yapmak gerekiyor. Aşı yaptığımızda o anaçların o özelliklerinden de faydalanmış oluyor fidancılıkta. Dolayısıyla anacı dikip daha sonra nasıl aşı yapabiliriz? İşte sürgün aşı, sürgün aşı ne zaman yapılır? Erken sürgün aşı, işte erken sürgün aşı yapılırken kabuk vermediğinde nasıl bir aşı yapılır? Yongalı göz aşı takılır. İşte daha sonra Geç sürgün aşı Haziran döneminde yapıldığında T göz aşı, işte yama aşı, flüt aşı gibi farklı aşı yöntemleri kullanılabiliyor. Biz işte durgun göz aşı yaptığımızda ne zamana kadar, işte Ağustos'un 15'inden sonra durgun aşı yapıp bir yıl sonra onun sürmesini sağlayıp işte anaç 2 yaşında, üstü 1 yaşında fidanlar elde etmeyi onları gösterdik, onları öğretmeye çalıştık. Dolayısıyla biz gerçekten burayı nasıl cazibe merkezi haline getirebiliriz, nasıl burayı bilinir hale getirebiliriz? Onun çabasında işte burada elma fuarları yaptık filan, onların şeyi de buydu. Amacımız hep Niğde'yi nasıl ön plana getiririz? İşte belediye başkanımızın da bir sözü vardı, işte Niğde deyince akla elma, elma deyince Niğde'nin gelmesi lazım. Biz onu yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten onu yapabilirsek de ne mutlu bize.
Niğde İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Bilgehan Güney bünyelerindeki tüm ekipmanlarıyla ekim işlerinde çiftçinin yanında olduklarını açıkladı.
2025 yılı bahar ayında tüm çiftçilerimize buradan selamlar. Görmüş olduğunuz Niğde İli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği olarak şu an traktörlerimizle, tesviye makinelerimizle, ekim makinelerimizle tüm çiftçilerimizin, tüm üyelerimizin şu an hizmetine başlamış durumdayız. Bugün ilk tesviye olarak Konaklı kasabası Höyük Mahallesi'nde bir abimizin 100 dönüm tarlasından Bismillah deyip başladık. Bundan sonra da tüm çiftçilerimize buradan sesleniyorum. Bundan sonra bugünden itibaren hangi çiftçimizin, hangi üyelerimizin tarla tesviyesi, mısır ekim işi, yonca ekim işi var ise bizlere ulaşabilir. Biz bu saatten sonra sezon sonuna kadar tüm üyelerimize, tüm çiftçilerimize hizmet vermek zorundayız. Buradan tüm çiftçilerimize kolaylıklar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sevgili izleyenler, soğuk günler geride kalırken yavaş yavaş sebze tohumlukları da tezgahlarda yerini almaya başladı. Soğuk günler geride kalırken yavaş yavaş tohumluklar da çıkmaya başladı. Peki tezgahlarda neler var? Pazarcı esnafına sorduk.
Valla aşağı yukarı bütün sebze tohumlarımız var. Bütün yani yetişebildiğimiz kadar çeşidi full olmak şartıyla bulunduruyoruz. Karpuzuydu, kavunuydu, maruluydu, madenisi, teresiydi, salatalıydı, domatesiydi, biber çeşitleri. Hepsi aşağı yukarı var. Kabak çeşitleri.
Tohumların hangi aya kadar ekimi yapılıyor?
Şimdi 7. ayın sonuna kadar gider. 6. ayın sonu esas yani 7. ayın sonuna kadar satılır. Devam ederiz yani. 2-3 ay.
Geçen seneki fiyatlarla bu seneki fiyatlar arasında fark var mı?
Çok fark var, çok. Fark var yani. Bir 20 liraya sattığımız mal şu anda 35 lira. En kötü ihtimal 30 lira.
Yani artık yani kimseye sormaya, sual etmeye bir şey diye yok yani. Geçen sene çay 5 liraydı, şimdi 10 lira. Her şey aynı oldu yani. Onun için hani artık hep vatandaş da alıştı, biz de alıştık. Bu şartlara, bu fiyatlara.
Pazarcı esnafı maydanoz, roka, tere, marul, soğan, turp, havuç gibi sebzeleri gece sıcaklıkların eksilere düşmüyorsa ekilebileceğini, semizotu ve dereotu içinse kırağı mevsiminin geçmesini beklemek gerektiğini söyledi.
Şimdi başladılar ekerler. Ekilir artık onlar. İncesi de yani ufağı da irisi de ekilir. Bunlar baş tutar, şimdiden ekilir. Yeşillik yaprakları da şimdiden ekilir. Yani başladı artık.
Evet, Niğde Belediyespor 26. hafta karşılaşmasında Kırıkkale deplasmanından maalesef eli boş döndü. Niğde Belediyespor Nesine 3. Lig 4. Grup 26. hafta karşılaşmasında Kırıkkale Spor Kulübü'ne 1-0 yenildi. Kırıkkale Başpınar Stadı'nda oynanan maçta tek gol 39. dakikada Nuri Melih Mursal'dan geldi. 30 dakika boyunca karşılıklı ataklarda geçen maçta girdiği gol pozisyonlarını değerlendiren taraf Kırıkkale Spor Kulübü oldu. Maçın sonlarına doğru Niğde Belediyespor'un kurduğu baskı sonucu değiştirmedi ve Kırıkkale Spor playoff yolunda önemli 3 puanı elde etti. Bu sonuçla Niğde Belediyespor 22 puanla 12. sırada yerini korurken rakibi Kırıkkale Spor 42 puanla 7. sırada yer aldı.
Serhat git Serhat. Devam et. Devam et.
Evet, Niğde Belediyespor önümüzdeki hafta yani 2 Nisan Çarşamba günü saat 14'te kendi saha ve seyircisi önünde efendim Polatlı 1936 Spor'la erteleme maçını oynayacak. Değerli izleyiciler, uyarı niteliğinde bir videoyla noktalayacağız bülteni. 2024 yılında ülkemizde ayda 510 canımızı trafik kazalarında yitirdik. Ölümlü kaza nedenlerinin başında aşırı hız geliyor. İçişleri Bakanlığı bayramda trafik kurallarına harfiyen uyulması adına peki sizce kabul edilebilir sayı kaç olmalı diye çok manidar ve empati kurmamız gerektiren bir video paylaştı. Trafikte hedefimiz sıfır can kaybı olsun dedi. Çünkü yollar bizi sevdiklerimize kavuşturmak için vardır efendim. Sizi bu videoyla baş başa bırakırken tekrar herkese sağlıklı, huzurlu ve kazasız bir bayram geçirmeniz dileklerimizle. İyi bayramlar. Hoşça kalın.
Geçen yıl Türkiye'de trafik kazalarında ortalama olarak ayda 510 kişi hayatını kaybetti. Kabul edilebilir sayı sizce kaç olmalı?
Ayda mı?
Evet.
60 olabilir. 60.
60 kişi gelsin. 60. Aslında 60 kişi böyle görünüyor.
Ailem bulmalıyım.
Peki şimdi kabul edilebilir sayı kaç olmalı?
Sıfır. Kesinlikle sıfır.
Trafik kurallarına uyun. Sevdiklerinizin geleceği sizin elinizde.